Merhaba arkadaşlar, Serkan Zorel ben, Tetra Gayrimenkul'den. Elimi böyle yapınca ne olacak biliyor musunuz? Bakalım ne oluyormuş.
Sizi Kemer'de eşsiz bir yaşama davet ediyoruz. Antalya'nın doğa harikası Kemer'de 1350 metrekare arsa üzerine kurulu brüt 800, net 700 metrekarelik özel bir yaşam alanı sunuyoruz. Modern mimarisiyle tasarlanmış bu ultra lüks malikane yaşam kalitenizi bir üst seviyeye taşıyacak her ayrıntıya sahip. İçerisinde özel sauna, Türk hamamı, dostlarınızla keyifli anlar geçireceğiniz barbekü alanı, büyük yüzme havuzu ve kapalı otopark yer almakta. Tüm bu ayrıcalıklar sadece sizin için tasarlandı. Hem yatırım hem prestij değeri taşıyan bu özel mülk doğanın ve konforun kalbinde yer alıyor. Hayatınızı yeniden inşa etmek için doğru yerdesiniz. Detaylı bilgi ve özel randevu için bizimle iletişime geçin. Sizi Kemer'de bambaşka bir yaşama davet ediyoruz. Hazırsanız hayaller gerçeğe dönüşüyor.